Dağa taşa sığmayan beş kahraman aynı kareye sığdılar. Hepsi birbirinden yiğit, hepsi birbirinden güzeldiler. Nereden bilinecek ki nereden? O gözler bir daha gülmeyecek. Şehadete randevulu bu beş kahraman erkenden terki diyar eyleyecek. Piyade sözleşmeli er Celal Tekedereli. Piyade uzman çavuş Onur Doğan. Piyade teğmen Abdülkadir Güler. Piyade uzman çavuş Bican Kapılay. Piyade uzman çavuş Hüseyin Çankaya. Hangi birini yad edelim? Hangi birini analım? Şehitler tepesi boş kalmıyor ki hiçbir zaman. Her an yeni bir kahraman dört nala koşan beyaz atı ile selam duruyor bize orada. Daha dün şehadet nöbetini teslim alan Astsubay Furkan Yavaş gibi. Yine en güzelini en erkenden yanına almıştı Rabbim. Ne vakit zorlu bir görev çıksa arardı hemen anne babasını, dua isterdi onlardan. Özel kuvvetlere öyle gönül vermişti ki yiğidimiz, özel harekatçı babası Süleyman Bey bile bir tek sır alamazdı ondan. Tim komutanı Şehit Yüzbaşı Alper Kocaman'dı. Bu koca yürekli adamlar vatan için, devlet için, millet için, bayrak için hiçbir derde külfete zerre kadar olsun aldırmadılar. Ah! Akil Dağı, ah! Dilin olsa da konuşsan, anlatsan kahramanların kahramanlıklarını. Nasıl da durdurmuştu haini Okan ile Furkan. Nasıl da kollamışlardı silah arkadaşlarını. 2 yıl boyunca oğullarını sadece birkaç gün görebilen anne ve baba her şeye rağmen yine de vatan sağ olsun demişlerdi. Hele şehit olacağı günün sabahında evin duvarları Furkan'ın sesiyle çın çın çınlamıştı. O an kilometrelerce uzakta olan oğullarının sesiydi bu ses.
Anne diyordu. Anne! Annesi uyandı. Bir hayalle konuşmaya başladı kadın. Elveda demeye mi geldin yavrum? Elveda demeye mi geldin? Gerçekten de elveda demeye gelmişti Furkan.
Ama öyle bir ses ki Furkan evin içerisinde anne diye bağıran gür bir sesiyle. Sanki Suriye'den ses buraya ulaştı. Yataktan yerimden fırladım. Furkan geldi zannettim. Çünkü ses evin içindeydi. Herhalde ben gideceğim diye bağırmış. Son defa annem sesimi duysun dedi galiba. Oğlumun son defa o sabah namazında sesini duydum. Anne diye bağırdığını.
Şehadete randevusu vardı, şehadete erdi Furkan. Biz bugün değerlerimizi görmezden gelirsek, özümüzü, aslımızı unutursak, gafletle derin uykulara dalarsak, bu yiğitlerin yüzüne, ecdadın yüzüne, yarın huzuru mahşerde nasıl bakarız Allah aşkına? Bir gece vakti döşekte gideceğine canımız, varsın er meydanında çarpışa çarpışa, vuruşa vuruşa yiğitçe gitsin. Çünkü vatan öyle uzaktan bakıp da benimdir diyenlerin değil, yar koynuna baş koymadan şehit olanlarındır. Bu toprak cennetten bir parçaysa eğer, onun üzerinde yaşamak kadar altında yatmak da şeref ve haysiyettir. Biri gider, biri gelir. Yılmadan, yorulmadan bir mızrak gibi dosdoğru hedefe yol almaktır bizim muradımız. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Gaziantep'te Ömer Bey ve Nezahat Hanım'ın evladı olarak dünyaya geldi. Yiğitler Diyarı Antep'e Gazi unvanı öyle laf olsun diye verilmemiştir. Antep, vatan savunmasında topyekün mücadelenin ne olduğunu dosta düşmana göstermiş ve Gazi Antep olmuştur.
İşte bu yörenin ele avuca sığmaz cevval çocuğu idi Nafi. Çocukluğu da emek ve gayretle geçmişti. Kıbrıs'ta olan bitenin ve kandaşlarımızın, soydaşlarımızın çektiği çilelerin de farkındaydı. Asteğmen olup kurasını çekerken Allah'ım dedi, sen hayırlısını nasip eyle. İçimden Kıbrıs geçiyor, Kıbrıs'ı nasip eyle. Öyle de oldu. Kıbrıs çıktı kuradan. Öyle çok seviyordu ki yavru vatanı, onun için şiirler bile kaleme almıştı. Bir an evvel mücadele etmek istiyor, düşmana bir an evvel saldırmak istiyordu. Beş parmak dağlarının da dili olsa konuşsa, ne yaptı orada nafiler, kahramanlar, ne yaptı orada yiğitler? 1023 rakımlı tepedeydiler en son. Gören sanır ki Nafi 40 yıllık komando. Sadece ailesi değil, sanki bütün Gaziantep topyekün toplanmış orada. Bir kahpe kurşun vurdu onu can evinden. Beyaz kanatlı bir kuş süzüldü geldi gökyüzünden. Hadi dedi Nafi, sen şehit oldun. Allah gani gani rahmet eylesin.
Hakikaten burada konuşmak şu anda çok zor. Kendimce bir şeyler hazırlamıştım ama sanırım tamamlayamayacağım konuşmamı. Millî Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne büyük şükranlarımı sunuyorum. Nişanlıydı ve evlenemedi. Hiç çocuğu olmadı. Dolayısıyla Kıvanç soy ismi dayımın ölümüyle maalesef ki artık yok. Bu kadar Kıbrıs hassasiyeti olan birinin Kıbrıs'ta şehit olması hakikaten bir takdiri ilahi.
Burdur ilimizde Fevzi Bey ve Fadime Hanım'ın evladı olarak dünyaya geldi. Çocukluk bilmeden, oyun nedir bilmeden tez zamanda büyüdü. Her zaman yaşından ciddi idi, çok severdi dedesini. Onu mahcup etmemek için başkalarından her zaman iki kat daha fazla çalışırdı Muharrem. Asker olacağım ben derdi, yiğit bir astsubay oldu. Kore Savaşı yıllarıydı. Çok çok ötelerden mazlum çığlıkları yükseliyordu. Türk'ün merhametini yanlarına, memleketlerine davet ediyorlardı. Vatan benden görev bekliyor dedi. Ha burada, ha onca uzakta ne fark eder? Birinci Kore Tugayı'nın nice kahramanlığını bu kısa zamana sığdırmak elbette ki mümkün değildir. Dayanışmanın ne olduğunu, asker arkadaşlarının, silah arkadaşlarının ne olduğunu tüm dünyaya Örnek olarak gösterilmesini sağlamıştır. Düşman sıkıştırmıştı birliğimizi. Hemen her yandan alevler yükseliyordu. Görenler belki 1000 yıl sonra bile anlatacaklardı o manzarayı. Türk Birliği bozmamıştı istifini. Öyle sakinlerdi ki yavaş yavaş doğruldular. Helal ettiler haklarını birbirlerine. Sıkıca, sımsıkıca sarıldılar ve süngü takıp birdenbire aslanlar gibi düşmana saldırdılar. İşte orada şehit oldu yiğidimiz. İşte Muharrem orada şehadet şerbetini yudumladı.
Hepinizi gördüğüm için çok mutluyum. Çok duygulandım. İçimden çok konuşmak geliyor ama fazla bir şey anlatamayacağım. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim bizi buraya getirenlere ve buraya gelmemize vesile olanlara. Herkesin gelmesini çok isterim. Eskiden hani çok böyle şey yapmıyordum ama şimdi daha duyarlı olacağım.
Buraya geldiğimiz için çok mutlu ve onurluyuz. Yer yer gözyaşlarına boğulduk ancak konuşmanın sonunda başımız dik ve onurlu bir şekilde konuşmayı tamamladık.
Programla beraber dedemin yokluğunu daha çok hissettim. Gerçekten farklı bir program. Bence bütün şehit aileleri için onların hissiyatlarını en yüksek noktaya taşıyacağına inandığım bir program. Millî Savunma Bakanlığı ve aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin böyle bir program yapıyor olması şehit ailelerine verdiği önemi bir kez daha kanıtlıyor benim nezdimde.